Abi bir şeyi çok merak ediyorum ya.
Öyle demişler, öyle.
Bu hani 3 yani şimdi 3 lira değil de 3 liraya değil de nasıl diyeyim? 1,5 liraya döner mesela. Bu hani yani semt vermeyeyim.
Yani mümkün değil. Onlar aptal.
Böyle alt geçitte vardır.
Onlar eşek. 3 lira, 3 liraya, 3 liraya döner artık 3 liraya o bile olmaz.
Ne eti abi o? Martı eti diye düşünmüşümdür hani orada.
Döner de biraz daha mantıklı. Dönerde 15 liraya döner olur mesela. Ucuza alır. Kıymadan yapar zaten, kıymadan yapmak zorunda. Ama yani bu fiyatlandırmaya hele 3 liraya tavuk döner mi? O tavuk mavuk değil abi o. Martı falan herhalde.
İşte ben içeride demedim. Martı mı?
Martı martı.
Yani ben martı diye düşünüyordum.
Martı olur.
Çünkü yakın ya zaten hani o sahile yakın falan.
Martı martı. Martı var. Şeyler et daha tehlikeli tabii. Ama tabii şeyden ölmezsin. Yani kedi etinden, köpek etinden ölmezsin de.
Valla Serdar.
Yemiş olursun yani. Ya bir de şu var. Bakın bilmediğiniz yerden tavuk yemeyin ha. Tavuk çok tehlikeli bir, yani bir şeydir.
Hı hı.
Hele sıcakta yazın. Yani sıcakta yazın hele. Yani böyle iyi bilmediğiniz kebapçılarda tavuk şiş falan yemeyin. Abi restoranda dışarıda baktın ucuz, gözün kesmedi, tostunu ye git abi.